Güzel bir lobi. beş tane masterlı sezon başı. Bayağı sağlam bir lobi. Bağışlarınız ekranda gözükür diyor. Papara linki atıyor bot. Papara kapandı kanka bağış işi ya. Oraya ByNoGame olarak hangi botu? Botrix. Onu e, şeyden ByNoGame olarak güncellemek lazım. Çünkü artık Papara'dan bağış atma olayı kalmadı. Kapattılar komple. Papara kullanılıyor ama bağış atma muhabbetini kapattılar. Yayıncılar bağış alamıyor artık Papara'dan. Çok güzel muhabbetti ya. Çok rahat donate alıyorduk. Kötü oldu onun kapanması. Onu ByNoGame olarak günceller. Şimdi tekrar eski sisteme döndük. ByNoGame'den donate atılabiliyor. Kimse de ByNoGame'le uğraşmak istemiyor. Papara iyiydi ya. Neden hiç efsane ligine çıkmadın? Vallahi ben orayı iki sezon falan kastım. Tryhard böyle. Bir tanesinde ölümsüz bir son L P'deyim böyle. İşte üç bin dokuz yüz puanlardayım. Bir maç kazansam efsane olacağım. Kazanamadım. Sonra beş tane kaybettim. O sezon öyle bıraktım. Sonra bir ara daha efsane yani ölümsüz bire çıktım. O sezonda ölümsüz birden ölümsüz üç arka arkaya düştüm. Sonra daha da ondan sonra hiç oynamadım orayı böyle tryhard. Keyfine şampiyon denemek için oynuyorum ben orayı. Bu sezon çıkarız ama büyük ihtimal. Çünkü bu sezon normal dereceli kastıkça efsane ve dereceli de kasılacak. Efsane ve dereceli kastıkça normal dereceli de kasılacak. Yani ben imparatora çıktığımda efsane ve dereceli de efsaneye çıkmış olacağım. Yani yama notlarında böyle diyordu. Yama notlarında diyordu ki iki dereceli de aynı anda yükselecek diyordu. Normal dereceli de imparatorsan efsane ve dereceli de efsaneye olacaksın diyordu yama notlarında. Yani aynı anda ilerleyecek diyordu ranklarınız. Öyle olacak mı bakalım. Legend Q'da çok troll var değil. Legend Q'da çok fazla win trade var. Bir de ben win trade'lerden dolayı bıraktım. Mesela ölümsüz birim ben. Bizim loncadan biri de ölümsüz iki ya da ölümsüz bir. Discord'dayız. Aynı anda eşleşiyoruz çocukla. Zaten ölümsüz liginde çok az oyuncu olduğu için aynı oyuna düşüyoruz. O ya karşıya düşüyor ya da benim takımıma düşüyor. Adam arkadaşız ama adamla, tamam mı? Discord'dayız. İşte oyun eşleşme buluyor. Basıyoruz ikimiz de. Aynı takımdaysak duo girmiş gibi tryhard oynuyoruz. Arkadaşım rakipteyse maçı bana salıyor ki beni ölümsüz yapmak için. Bu muhabbet çok fazla var. Çok fazla var bu muhabbet. Aşırı fazla var. O yüzden orası oynanmaz durumda. <clears throat> İnanılmaz fazla win trade var orada ve win trade'leri banlayacağız diyorlardı geçen sezon. Hiçbir şey yapmadılar. Oha, Pyke top bir lan karşıdaki çocuk. Frodo. İlk defa gördüm çocuğu. Top bir Pyke'mış kankam.
<laughs> Havalar da ne sıcak ya. Daha da sıcak olacakmış.
Dünyanın mutluluğu bana çok gördü. Cezasını herkes çekecek.
Niye cezasını herkes çekiyor? Dünya mutluluğu sana çok görmüş olabilir. Senin kaderin böyle olabilir. Niye ben çekiyorum baba bunun cezasını? Hoş.
Bir zamanlar güzeldi.
Viego'yu yapan yapımcı çok hüzünlü bir hayat yaşamış herhalde. Tabletten oynamıyorum. iPhone on üç Pro'dan oynuyorum ve telefonum bayağı kasıyor benim. Eski biraz.
Siz ileri. Siz çağırıyor.
Sayacı düzelt. Ha, sayacı unuttuk. Dur maç bitince şey yaparız, ona bir ayar çekeriz.
Kurtuluş yok. Çünkü karanlık karşında.
Fatih aleykümselam. Oğlum bu bizim oyun bitti ki bot lane'den.
Güçlerim dünyayı kasıp kimse saklanamayacak.
Çok dayak yediniz siz, niye böyle? A F K kaldı Draven.
Aşk zalimdir. Yine de
Oğlum lan yine ben flame yiyorum kanka ya. Yine ben flame yiyorum abi. Bu oyun nasıl bir oyun ya lan? üç sıfır bir oynuyorum. dört buçuk K gold'um var. Yine flame'i ben yiyorum ya. Allah'ım. Ormancı oynamak ne kadar zor Allah'ım. Lan on numara ormancı oynuyorum. Yine geliyorlar flame'i bana atıyorlar ya. Millet var ya. Hep boklayacak birini arıyor ya. Yani şöyle jungle oynayıp flame yiyorsunuz. Gold farkına bak. beş K gold'umuz var. Nami saldı Draven'ı. Bunlar satacaklar maçı böyle ya.
Dünya mutluluğu bana cezasını herkes çekecek. Bu hikayenin kahramanı sen değilsin. Sen bir hiçsin.
Neyse bu maç lose da bari damga koruması alalım abi yine. P V P'den.
Herkese müstahak.
Takımın büyülü grubu katletti. Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Teslim ol.
Aldım Blue'sunu.
Bir tek o kadına kadar her şeyi yıkacağım.
Ölsene kanka artık be.
Beni mi durduracaksın? Heba olacaksın. Elimden alınanı elbet geri alacağım.
Ya <laughs> hepsi burada, hepsi burada ya. Güzel.
Yolumuzu aydınlatan bir yıldız gibiydi. Onsuz sadece karanlık. Sevdiğim çağırıyor. Yakında bu uzun zalim gece son bulacak. Ama daha değil. Heba
Oğlum hareket edemedim lan. Öldün. O da ölecek.
Rakip katledildi. Kule saldırı altında.
Karşımda dur. Bana alçak ve herkes acını hissedecek. Ne kadar da ufak ve kırılgan bir şey. Şu aşk.
Ya W Q atsam onu da keseceğim ya. Kes onu. Ölmüyor lan. Hem hiç etmiyor ya.
Dörtledi. Rakip destan yazdı.
Nasus'a dönüşmek de bir boka yaramıyor ya. Draven'a bak, sıfır iki sıfır beş bin dört yüz gold. <clears throat>
Güçlerim dünyayı kasıp kavuracak. Kimse saklanamayacak. Olacaksınız.
Rakip takım ejderi katletti.
Sadece içimde herkese mutlu.
Barondalar. Barona yapacak hiçbir şey yok ya.
Anladım ki gözlerim en Bir gün onunla tekrar yüzüne güleceğim ve mahrum geride kalacak. Karanlıktan kurtuluş yok. Çünkü karanlık karşımda. Yıkıl. Gibiydi. Onu sadece Bir hayalet olsa olsa bir doyumsuz bir hayal.
Kule yıkıldı.
Yere. Teslim ol. O zamanlar güzeldi. Dünya mutluluğu bana çok gördü. Cezasını herkes çekecek.
Baron falan hiçbir şey yok mu ya?
Kule yıkıldı. Üçte üç. Ezip geçiyorsun.
Yanında bir uzun zalim gece son. Ama daha değil.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Ekrem Mero, aleykümselam. Ebedi mi alsak buraya acaba? Ebedi mi alsak? Ebedi mi alsak? Fani hatıratı mı alsak? Ebedi alalım ya.
Elimden alınanı elbet geri alacağım.
Tek atmayı oynayalım.
Olacaksın.
Telefon kasıyor. Telefon kasması.
Bir o kanına kadar her şeyi ama her şeyi yıkacağım.
Kalabalık fightlarda kasıyor ya.
Her yeri kaplar.
Bir tane reset yok mu orada?
Rakip katledildi.
Mükemmel.
Kasıyor. Flash at. Draven ejder al lan. Kasıyor.
Rakibin kulesi yerle bir.
Bir de bana flame atıyorlardı ya.
Kelimeleri bulmadı.
Baron Nashor'u katletti.
Draven sıfır üç sıfır oynuyor. on altı dakikadır adamın bir tane asisti yok. dokuz bin sekiz yüz gold'u var. Bu adam Master Elo'da oyun oynuyor ya.
Ağlıyor.
Ya banlayın kanka şunu ya.
Öyle inliyor ki.
Banlayın, oyun oyun oynamasın ya. Smite atamadım. F P S'im çok düşüyor.
Mükemmel.
Bir tek o her şeyi ama her şeyi yıkacağım.
Yazdın. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abi on altı dakikadır bildiğin A F K A D C ile oyun oynuyoruz. Bak sıfır üç sıfır. Asist yok, kill yok, hiçbir şey yok. on altı on yedi dakikadır hiçbir vasfın yok oyunda ya. Ben seni taşımak zorunda mıyım be kardeşim? Ben seninle oynamak zorunda mıyım? Kötü de oynamıyor. Direkt oyunu trollüyor ya. Bunun cezası yok mu? Banlayın kardeşim, oynamasın bir daha dereceli eleman ya.
Dünya yolunda bana kin yok.
Bununla mı uğraşacağız?
Cezasını
Hadi. Beni de tilt ediyor ya. Taşıyacağım oyunu da kaybedeceğiz bunun yüzünden.
karanlıktan kurtuluş yok. Çünkü karanlık karşı.
Okyanus hepsini Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok dip, çok dip, çok dip ya. Çok dip kanka.
Takımından biri katledildi.
Gözleri kelimelerin olmadığı bir.
Biri katledildi. Okyanus hepsini yut. Yazdın.
Ben bir canavarım. Dikkatinde herkese var.
Kuleye saldır.
Karşı mı geliyorsun? Yolumuzu aydınlatan bir yıldız gibi.
Hadi çıkacak, çık çık çık. Base atalım ya, beş K gold'um var.
Bir zamanlar güzeldik.
Düşmana fedakarlık yapıp Nasus'a stack kasan. Aa, benim aldığım stack Nasus'a gidiyor mu? Harbi misin lan? Ben onu bilmiyorum. Yani hiç denemek aklıma gelmedi. Gitmiyor diye biliyorum. Bu adam bunu çalabilir ya. Benim F P S'im çok düşüyor kanka fightlarda ya. Aha.
Destan yazdın. Destan yazdın.
Herkes kuleyi tanklamaya çalışıyor.
İçinde olduğum düzeni uğruna öldürmek zorundayım.
Kim kaldı? Jax kaldı.
Hepsini.
Ya kanka var ya, harbiden harbiden gerçekten harbiden daha e, daha bir üst seviyesi yok ya. Gerçekten ya, hani al kazandık oyunu Riot, rahat ettin mi reis? Kazandık kanka oyunu, rahat ettin mi ya Riot kardeş valla. yirmi bire üç oynamışız. sıfır beş sıfır Draven. sıfır beş sıfır. Elo Gold değil, Plat değil, Zümrüt değil, Diamond değil, Master Elo, sezon başı Master Elo. Sezonun ilk haftası Master Elo ya. Yüksek Elo yani sezon başı için. Kaç K damage'i var Draven'ın? Bak dokuz K damage'i var. Nami'den az damage'i var. Ben bu adama bir tane damga vermek zorunda mıyım? Çok üzücü ya. Çok üzücü ya. Bu adam banlanması lazım. Bunu şu an banlayıp iki gün kırk sekiz saat yirmi dört saat ceza verilmesi lazım.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda ya da canlı yayınlarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.